Arkadaşlar yeni videomuzda hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda beş demir golem versus yüz zombi savaşını izleyeceksiniz arkadaşlar. Bakalım beş demir golem mi yoksa yüz zombi mi kazanacak arkadaşlar. Hepsi bu videoda. Hazırsanız video geçelim ama arkadaşlar videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yüz tane zombi var. Telefonumu da bu arada çok kastırdı. Şimdi biz buraya beş tane demir golem koyacağız arkadaşlar. Ve onların savaşını izleyeceğiz. Evet abi çok kasıyor ya arkadaşlar, beş demir golemi koyuyorum hızlıca. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bir videoyu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, demir golemlerin sadece kafalarını koyup oluşturacağız arkadaşlar. Vallahi bayağı bir zombi var arkadaşlar. Bakalım demir golemler direnebilecek mi? Demir golemler de aslında çok güçlü arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Siz kimi tutuyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben açıkçası demir golemlerden yanayım. Şimdi arkadaşlar hızlıca demir golemleri oluşturacağım. Bismillah. Evet, hızlı olalım. Allah rahmet eylesin size. Arkadaşlar demir golemler uçurmaya başladı direkt. Arkadaşlar şöyle yerleştirdim. Son demir golemimiz ve evet. Arkadaşlar saldırı başladı. Büyük taarruz başladı arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı gibi savaşıyorlar şu an arkadaşlar. Demir golemleri sıkıştırdı arkadaşlar zombiler ama demir golemler... Evet arkadaşlar demir golemler uçuruyor zombileri şu an. Eğer arkadaşlar zombiler kazanırsa birkaç daha demir golem koyarız bu arada. Ama zombiler çok kalabalık arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar buradaki zombiler hala olayın farkında değil. Savaş oluyor, onlar hala olayın farkında değil. Evet, demir golemler sayıcı az olduğu için arkadaşlar haliyle biraz zorlanıyorlar. Arkadaşlar birkaç daha demir golem koymamız gerekiyor. Hızlıca koyalım şuraları. Demek ki beş demir golem yetersiz kaldı. Zombiler bayağı bir güçlü arkadaşlar. Onu hatırlatmakta fayda var. Çünkü sayıca kalabalık oldukları için arkadaşlar. Şu anda bastırmak üzereler arkadaşlar. Ve ben birkaç daha demir golem koyacağım. Çünkü zombiler neredeyse hiç ölmedi. Şuna bakın arkadaşlar. Evet, ben beş tane daha demir golem koyacağım arkadaşlar. Başlıkta beş demir golem yazıyor ama olsun, biz biraz daha koyalım. Bu sefer arkadaşlar bakalım kaç tane koyacağız. on tane koyalım bu sefer.
Şöyle hızlıca yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir demir golem yaptım. Kafalarını takacağım. Artık zombilerin işi çok zor abi arkadaşlar. Bu demir golemlerle başa gelemeyecekler bence arkadaşlar. Sırayla hepsinin kafasını takıyorum. Bir. Evet. iki. Arkadaşlar saldırıya geçti demir golemler. Hızlıca kafalarını takıp savaşı izlemek istiyorum bu arada. Hepsinin kafasını takacağım. Evet, hızlı. Arkadaşlar bu arada telefonum biraz kasıyor çok fazla zombi olduğu için. Kusura bakmayın. Evet, şöyle bütün demir golemleri sırayla. Bu sefer zombiler öldü abi. Neredeyse on tane demir golem koydum arkadaşlar. Bu sefer zombiler bitti işleri. Çekişmeli olacak gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bazı zombilerin bu arada hala savaştan haberi yok. Şuraya bir tane daha yardım yapayım. Buradaki demir golemler ölmek üzere. Arkadaşlar biz resmen demir golemci olduk. İkide bir yardım ediyoruz demir golemleri. Çünkü arkadaşlar ben gerçekten demir golem fanıyım. Demir golemleri biraz daha çok seviyorum zombilerden. Zombiler pislik oldukları için arkadaşlar. Ben bayağı bir demir golem koydum arkadaşlar. Bu arada savaş aynı Osmanlı savaşı gibi ilerliyor. Bu son demir golem olsun arkadaşlar. Şöyle, evet. Arkadaşlar Osmanlı savaşı gibi şu an. Ama arkadaşlar demir golemlerin sayısı oldukça, zombiler bitmiyor çünkü arkadaşlar. yüz tane zombi var tam arkadaşlar. yüz zombi yenmek gerçekten kolay değil. Demir golemlere de biraz hak veriyorum. Evet arkadaşlar, savaş iyice alevlendi. Demir golemler şu an burada da biraz yardım gönderelim demir golem ordusuna. Arkadaşlar zombilerin bu kadar güçlü olduğunu ben de bilmiyordum bu arada. Demir golemler güçsüz kaldı diyebilirim. Sayıca mı kalabalık oldukları için bilmiyorum ama güçsüz kaldılar yani bu savaşta. Evet, demir golemleri her yere gönderdik arkadaşlar. beş demir golem dedik ama arkadaşlar beş tane gerçekten çok yetersiz oldu. Şöyle bir iyice dolduralım arkadaşlar arenamıza demir golemleri. Demir golemleri kazandıracağım arkadaşlar bu videoda. Hiç merak etmeyin. Demir golemleri sevenler arkadaşlar yoruma bir yazsın. Zombileri tutanlar da yoruma iki yazsın arkadaşlar. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Arkadaşlar savaş iyice alevlendi şu anda. Evet. Demir golemciyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada yorum yapan herkesin yorumunu okuyorum. Yorum yapın o yüzden arkadaşlar bu video bol bol lütfen. Çünkü arkadaşlar neredeyse herkesin yorumunu okuyorum. Sizin yorum yapmanız yeterli arkadaşlar. Evet, saldırıyor arkadaşlar. Bir tane daha demir golem gönderdik yine. Bilmem kaç demir golem oldu. Abi savaş iyice alevlendi ya. Arkadaşlar şu an çok iyi bir savaş dönüyor. Şu anda dört demir golem kaldı arkadaşlar. Zombiler hala çok fazla. Bu zombiler bir türlü bitmedi arkadaşlar. Bitmek de bilmiyor. Şuraya da bir tane demir golem göndermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü şunlara bakın arkadaşlar ya. Gidin şuradan. Arkadaşlar gerçekten çok güç. Zombiler bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Resmen adamlar ölmüyor ölmüyor. Şöyle bir tane daha göndereceğiz. Arkadaşlar zombiler çok kalabalık. Bir türlü hala da bitmediler. Ama savaş da çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi demir golemin gücünü gösterin siz. Hadi demir golemin gücünü gösterin. Şöyle iyice gönderdim. Bazı zombilerin dünyadan haberi yok. Evet, iyice gönderdik arkadaşlar. Zombiler bayağı bir güçlü diyebilirim. Demir golemler beklediği gücü sergileyemese de zombiler arkadaşlar çok kalabalık. Şöyle birkaç tane daha demir golem göndermek istiyorum. Artık yavaş yavaş zombilerin sayısı azalıyor arkadaşlar. Ama hala ama hala çok kalabalıklar. Evet arkadaşlar, daha demir golem şey yapmaya gerek kalmadı diye düşünüyorum. Son bir tane daha gönderelim demir golem. Arkadaşlar bu arada arena full leş oldu. Daha gönderdim. Demir golem eyvah içeri gidiyordu. Şöyle gönderdim. Direkt uçurdu arkadaşlar. Geniş alanda gerçekten demir golemler bayağı bir güçlü ama zombiler sıkıştırdığı için biraz şey oluyor. Şöyle her yere gönderdim arkadaşlar demir golemlerden. Son bir kez daha sıkıştığı zaman demir golem şey yapamıyor. Demir golem birebir de çok iyi arkadaşlar. Direkt tekte uçurabiliyor zombileri.
Şöyle şöyle. Şu anda üç tane demir golemimiz var. Zombilerin sayısı azaldı arkadaşlar. Daha demir golem göndermeyeceğim. Bakalım demir golemler mi kazanacak, zombiler mi? Hepiniz iz-, hepimiz izliyoruz arkadaşlar. Şöyle altın zırhlı zombiyi hiç zorlanmadan öldürüyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok güçlüler. Arkadaşlar bazı zombilerin dünyadan haberi yok. Adam burada ne yapıyorsa artık. Çık lan oradan. Heh, şimdi saldırdılar. Evet. Zombiler havaya uçuyor arkadaşlar. O kadar sert vuruyor ki demir golemler. Şu an zombilerin sayısı çok azaldı gibi. Evet. Ama şu an neredeyse hiç bilmiyorlar arkadaşlar. Şurada da bir tane zombi var. Nasıl götüreceğiz bilmiyorum bunu. Demir golemlerden korkmaya başladı zombiler. Bakalım. Evet. Şu an hala arkadaşlar bir şey olmuyor. Savaş olmuyor. Savaş olunca arkadaşlar video tekrardan şey açacağım. Şimdi durdurmak zorunda. Evet arkadaşlar, şurada bir savaş oldu. Demir golem saldırıyor şu an zombilere. Oo, zombiler çok kalabalık geliyor arkadaşlar. Ama demir golem tekledi galiba zombilerin hepsini. Şu altın zırhlı biraz zorladı. Evet. Başka zombi kaldı mı? Bakalım. Evet, başka zombi kalmadı. Arkadaşlar savaşı demir golemler kazandı ama zombiler de iyi çekişti diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü ben demir golemleri biraz çoğalttım. Çünkü zombiler aşırı kalabalık olduğu için arkadaşlar pek demir golemler direnemedim. O yüzden biraz demir golemleri çoğalttık. Demir golemler kazandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye.